Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi ve yorum e, ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar, merhabalar. En güzel Ramazanlar sizlerin olsun. Ee, bugün on üç Mart endeksimizi kapattık. Maalesef endeksimizi e, negatif yönlü, özellikle e, bugün bankalara gelen e, satışlarla e, sıkıntılı bir yerden kapanış yaptık. sekiz bin dokuz yüz on seviyesinden bir kapanış yaptık. E, doksan iki milyar T L civarında bir işlem hacmiyle kapattık. E, fakat endeks üzerinde en önemli etki bugün bir ara toparlar gibi olduk. Neredeyse e, yatay, yatay bir açılış yapmıştık zaten. Sonra bir düştük, tekrardan e, toparlar gibi olduk. E, fakat sonra e, gelen haberlerle Fitch'ten bir e, kredi, dere, kredi derecelendirme kurumu Fitch'ten e, not artırımı yapmıştı biliyorsun iki gün önce. Bugünkü de yaptığı açıklama daha çok enteresandı. E, ne dedi? E, Türkiye'deki yüksek enflasyondan dolayı Ee, biraz e, yatırımcıların e, dikkatli olması gelsin, dikkatli olsun gibi. Yani biz anlayacağımız şekilde söyleyeyim. Şimdi fazla detaya girmeyeyim. Önümde metin var da çok uzun. Yani biraz dikkatli olun dedi. Yani enflasyonunuz çok yüksek. Enflasyon düşerse size de yabancı yatırımcılar gelecektir dedi. Ve e, aynı zamanda Gold, e, Goldman Sachs olsun, e, Deutsche Bank olsun, e, Bank of e, yani seçimden sonra veya seçim arefesinde beş yüz baz puan e, faizlerin yükseltilmesi gerektiğini, yani elliye gelmesi gerektiğini söyledi. Halbuki daha önceden kırk beş, yüzde kırk beş faizin yeterli olduğunu ve oranın zirvesi olduğunu açıklamalar yapmışlardı. Şimdi neden ne oldu, ne olacak bilmiyoruz. E, şimdi de beş yüz baz puan artırarak elli, yüzde elli faize getirilmesi gerektiğini açıklamalarda bulundular. Bunlarla birlikte aslında endeks iyiydi. İşte Mehmet, e, Sayın Mehmet Şimşek'in, e, Ekonomi Bakanımızın bankalarla ilgili açıklamaları geldi. Mevduat faizleriyle ilgili, e, rezervlerle ilgili e, çeşitli açıklamalar geldi. Ve bu gelen açıklamalarla birlikte bazı e, haberlerde, bazı yerlerde işte yüz bin T L üzerinde bazı bankalar kredi vermiyor şu an diye bazı yerde açıklamalar var. Bilmiyorum, ben bakmadım.
Ee, onunla ilgili acaba faizlerde bir sıkıntı mı olacak? Faizler yüksele, yükseleceği için ucuz kredi banka vermez. Yani şimdi e, kendisi zaten çekmek istediğin zaman e, parayı yüzde beş, beş buçuk faizle veriyor sana ama sen parayı e, götürüp de e, ona yatırdığın zaman yüzde iki, iki buçuktan, üçten veriyor. Yani yıllığa vurduğum zaman sana faizi yüzde kırk beş elli arasında veriyor. kırk, bazı bankalar kırk beş, bazıları kırk sekiz, bazıları kırk yediden veriyor. Ama para çekmek istediğin zaman yüzde altmış, altmış beşten sana faiz veriyor. Öyle yani. Bu iş öyle. Yok şu masrafı, yok dosya masrafı, yok stopaj vergisi, yok şudur, yok budur. Fazla detaya girmeyelim. Ondan dolayı bankalarda bir e, nakit sıkıntısı var gibime geliyor. Ondan dolayı faizin artmasını bankalarda bekliyor. Özellikle bu e, Mehmet Şimşek'in, e, Ekonomi Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından dolayı bankalar üzerine çok büyük bir satış geldi endekste. Bu gelen satışla birlikte e, endekste aşağıya çalkalandı. Yani en güzel taraf, iki taraf, bir iyi tarafımız var, bir kötü taraf. Şimdi önce iyiyi söyleyeyim de. İyi taraf, genele yayılmış bir satış yok. Genele yayılmış. Yani bankalar yüzde üç dört düştü. Özellikle e, Akbank, e, Yapı Kredi, İş Bankası yüzde üç buçuk dört düştü ama garantide o, onu görmedik. E, kamu bankalarında onu görmedik. O kadar sert düşüşü görmedik. Yani yine düşüş var da. Sadece hisse bazlı hareketlerin olduğunu gördük ama diğer hisselerinde eksi bir, bir buçuk civarında düştüğünü gördük. Bu da gayet doğal. Normalde biliyorsunuz endeks bir, bir buçuk düşse bütün hisseler yüzde dört beş düşüyorsa bu sefer genele, genele yayılmış bir satış var derdik. Ama genele yayılmış bir satış hala ve hala yok. Yani yükseliş trendi olmasa da yatay bir kanal içerisinde endeksimizin devam edeceği gözüküyor. Yani artık yükselişimiz tamamen bitti. Artık tamamen düşüşe geçtik. Eyvah yandık, bittik, kül olduk gibi bir izlenim şu an yok. Şu an yok. Hemen endeksimize bir bakalım. Daha sonra açıklamamıza dönelim. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar endeksimizi bir açalım. Endekste şu hareketi hani her defasında söylüyorum ya. Endeksimizde birebir fotokopi göstereceğim. Birebir endeks ne yapmış bak, günlüğüne geçelim. Şöyle günlük endeksine, grafiğine baktığımız zaman endeks bize şu hareketi, yani her videomda da söyleyeceğim artık, çok önemli çünkü. Bakınız şurada bir yükseliş ve düşüş kanalı var. Bak siz de görüyorsunuz. Yükseliş ve düşüş kanalı var. Bak görüyor musunuz? Yükseldik, yataya geçtik. Yükselen kanal kırılmadı. Az önce bahsettiğim. Şu yükseldik, yataya geçtik. Ondan sonra hareket. Yükseldik, yataya geçtik, hareket. Aynı birebir fotokopi, birebir fotokopi. Yani biraz endeksi inceleyip baktığınız zaman bunu zaten sizler de göreceksiniz. Göreceksiniz yani. Aynı hareketi burada da ben yüzde doksan dokuz, yani yüzde doksan beş diyeyim, doksan dokuz deyince yüzde yüz gibi olur aynı.
Şöyle baktığımız zaman yükseldik ve yatay gider gibi yapar. Yatay bu hareket ta buraya kadar gelmeyecek. Nasıl burada yükseldik de ta, düştükten sonra ta buraya kadar gelmediysek buranın ortasına kadar gibi bir geri çekilme, sert düşüşler olacaktır. Yani şuraya kadar, yani sekiz bin beş yüz elli dip noktası. sekiz bin beş yüz elli ben dip noktası olarak endeksin görüyorum şu anda. Yani şöyle yapacağız endekste. Yani şu hareketi görürüz diye düşünüyorum. Yani şöyle baktığımız zaman yani gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz, gideceğiz, geleceğiz. Burada yataya geçtikten sonra aynen bu hareket böyle devam edecektir diye düşünüyorum. Buradaki nasıl bu hareketi burada yaptılarsa bunu da yapacaklar ama sizin elinizden önce bir mal alacaklar. Yani sizin elinizden malı aldıktan sonra sizin elinizden mal aldıktan sonra bu hisse endeksi de götürecekler. Türkiye'nin kredi notu yükselmiş, bilmem ne olmuş, bir şeyler olmuş ama endeksimiz hala düşüyor. Olacak şey değil. Olacak şey yuvarlak bir düz bir çizgi atalım. Şöyle baktığımızda bu hareketin burada olmasını bekliyorum. Yani endeksimizin genele yayılmış bir satış ol, olmadığını gördüğüm için şöyle baktığım zaman yani e, şu anda sekiz bin dokuz yüz on seviyesinden kapattık. Fibonacci'nin günlükteki alt kanalı sekiz bin dokuz yüz dört ve sekiz bin yedi yüz otuz altı seviyeler. Yani şu, şu nokta. Bu noktaya kadar da gelebiliriz. Hatta bu sizi iyice korkutmak ve yıldırmak için bu noktanın da altına basacaklar endeksi ve buraya kadar, yani aşağı yukarı sekiz bin beş yüz elli seviyesine kadar da endeksi getirebilirler. Endeks bu şekilde. Şimdi arkadaşlar, yani sevindirici, sevindirici taraf şöyle, e, bankalar sert düştü ama gün içerisinde toparladı ve tekrar düştü. Yani en korktuğum şey şudur. Bir hisse günü en düşük seviyeden kapatıyor ise, en düşük seviyeden kapatıyorsa bu sıkıntı. Düşüşün devam edeceğini gösterir. Düşüşün devam edeceğini. Ama bankalara baktığımız zaman, bak buradan hemen bir bakayım. Bankalara baktığımız zaman mesela şöyle bir tanesini açayım. Neymiş? Akbank. En düşük gördüğü seviye kırk bir otuz iki seviyesi. kırk bir otuz iki seviyesini görmüş ve kapanış kırk bir seksen. Gayet olumlu. Ben olumlu görüyorum. Garanti Bankası en düşük gördüğü seviye altmış bir elli. Bugün kapanışı altmış üç yirmi beş. Mükemmel, mükemmel. Ondan sonra Yapı Kredi. En düşük gördüğü seviye yirmi iki sıfır iki ve kapanış yirmi iki yirmi altı. Artı bir yukarı atmış. Dipten bir yukarı atmış. Yani bu bana şunu anlatıyor. Diyor ki ben düştüm ama Alttan tepkiyle tekrardan alış yaptım. Onun için seni korkuttum, elinden aldım. Tekrardan ben geri aşağıdan aldım ve tekrardan toparlayacağım. O yüzden ufak ufak sert çekilmeler, geri çekilmeler, panik olacak bir durum yok. Panik olmayın. Sizi borsadan korkutmak, kaçırmak için elinden geleni yapıyorlar. Panik olmayın. Ha ben şu anda yüzde otuz kırk nakitteysem, hani hep dedim ya, dokuz bin altmış bir seviyesine çok dikkat edin. dokuz bin altmış bir seviyesi kırılınca bana ait küçük bir WhatsApp grubum var. WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlara dedim ki dokuz bin dün saat üç, üç buçuk gibiydi. Arkadaşlar dokuz bin altmış, altmış bir kırıldı. İsteyenler yüzde otuz nakite geçebilirler dedim. İsteyenler ya geçiyoruz, şu hisseyi alıyoruz, şuradan satıyoruz. Biz başka Telegram grupları gibi, başka WhatsApp grupları gibi değiliz. Bunu özellikle belirteyim. Grupta, grubumda olanlar zaten bilirler. yüzde otuzu nakite geçirdik dokuz bin altmış birden. Şu anda nakitteler yüzde otuz. Ha geçen var, geçmeyen var, ona bir şey diyemem. Ne zaman tekrardan alışa geçeceğiz o yüzde otuz nakiti, e, tekrardan nereden alacağız? sekiz bin yedi yüz otuz yedi veya sekiz bin beş yüz elli beş o aralıkta sekiz bin beş yüz elli, sekiz bin yedi yüz elli yuvarlak söyleyeyim, sekiz bin beş yüz elli, sekiz bin yedi yüz elli, iki yüz lira, iki yüz, e, iki yüz e, liralık bir marj var. Oradan oradan e, sekiz bin yedi yüz elli, sekiz bin beş yüz elli, beş yüz, altı yüz elli, iki yüz lira. Evet. Oradan bir e, strateji yapılabilir diye düşünüyorum. Yani e, seçim, e, ben e, seçimden sonra, yani seçimden önce beş yüz baz puan e, faizin artacağını pek düşünmüyorum. Çünkü önümüz seçim. Olabilir ama ben düşünmüyorum. Seçimden sonra gelecek beş yüz baz puan e, endekse olumlu yansıyacaktır. Yabancılar zaten onu istiyor. Doları da yabancılar ve ihracatçılar yukarıda istiyor. Dolar zaten tıkır tıkır gidiyor. otuz iki seviyesine geldi. otuz iki seviyesi üzerinde hareketler otuz üç elli, otuz üç buçuk ve otuz beş otuz altı bandına hareket ettirebilir seçimden sonra. Ben bazı yerlerde duyuyorum. Ya dolar diyor elli olacakmış, altmış olacakmış seçimden sonra. Ben öyle şeye asla inanmıyorum. Dolar bir şeyi ne kadar çok yukarı gidecek, uçacak derlerse her zaman size şunu söylüyorum. Eğer bir şeyi çok cilalıyor, parlatıyorlarsa ben oradan kaçıyorum. Bir şeyi ne kadar kötülüyorlarsa, bitti, battı diyorlarsa ben oraya giriyorum. Ben tersini yapıyorum. Ve Çok da güzel hareketleri görüyorum ve çok da güzel para kazandırıyor, biliyor musunuz? Bir şeyi çok övüyorlarsa kaç, bir şeyler bitti diyorlarsa al. Bu kadar basit. Herkes satarken biz alıyoruz, herkes alırken biz satıyoruz. Küçük yatırımcının yapması gereken zaten olay bu olmalı. Gerçekten bu olmalı. Bak o zaman zarar edecek misin? Tamam arkadaşlar. Sakin kalmaya devam edeceğiz. Endekste dalgalanmalar olacak. Dip noktamız yani sekiz bin yedi yüz otuz yediye gelebiliriz. E, altında sekiz bin beş yüz elli dip diyorum. Ama yukarıda da dokuz bin altmış bir seviyesi üzerinde iki seans kapanışı yapmadan yeni pozisyon açmam. Yeni pozisyonumu sekiz bin yedi yüz otuz altı ile sekiz bin beş yüz elli arasında yaparım veyahut dokuz bin altmış bir seviyesi üzerinde yeni pozisyon açarım. Eğer borsadaysam da tamamen geriye yaslanır, sakin sakin izlerim. Ha bir de şunu söyleyeyim son nokta. Bir dakikanızı alayım. Ee, cumartesi günü bir e, e, endekse hissem al verdi demiştim. Ve tur sigortayı e, paylaşmıştık. Yani sadece dün sıfır yetmiş düştü diye bir sürü e, mesaj yazanlar olmuş. Onlara da <laughs> bir şey demiyorum. Bugün artı dört yaptı. Ee, onlara da bereket versin diyorum. Bu havada söylediğimiz hisse artı dört yapıyorsa Allah da bereket versin diyelim. Bana ulaşmak isterseniz Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Resul Aktaş Borsa on üç bin iki yüz elli civarında takipçim var. O kişi benim. Adıma sahte hesap açanlar olabilir. O kişi ben değilim. T V, e, Instagram'dan ulaşmak isterseniz de WhatsApp grubuna katılmak için Resul kırk altı Borsa, oradan bana ulaşabilirsiniz. Küçük harflerle Resul kırk altı Borsa. Kendinize çok, oradan da beni takip edin. Oradan da hisse paylaşımları, güncel haberleri paylaşıyorum. Oradan da takip alın. Instagram'dan da takibe alın. Oradan da faydalanırsınız diye düşünüyorum. Tamam arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlarınız olsun inşallah.